Merhaba. Neler neler olmadı ki bu hafta? Hangi birini sayalım? Dokunulmazlıkları kaldıran anayasa değişikliğinin referanduma gitmeden yapılmasını mı? AK Parti Olağanüstü Genel Kurulu'nda Binali Yıldırım'ın oy birliğiyle genel başkan ve hemen ardından başbakan olmasını mı? Bu arada Türkiye'nin dünyadaki konumuna dair yükselen olumsuz algı ve yorumları mı? Çok konumuz var bu hafta. Hadi başlayalım.
Mecliste bu hafta neler oldu? AK Parti'nin yeni genel başkanı ve Başbakan Binali Yıldırım ilk salı grup konuşmasını yaptı. M H P, H D P ve C H P liderlerinin de salı grup konuşmalarını dinledik. Bizim de dikkatimizi bakın neler çekti.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, AK Parti ikinci Olağanüstü Kongresi'nde genel başkanlığa seçilen Binali Yıldırım'ı önemli ve tarihi bir sorumluluk beklediğini belirterek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kongrede okunan mesajına dikkat çekti.
Cumhurbaşkanının olağanüstü kongreye tümüyle damga vurup gönderdiği mesajının ayakta ve pür dikkat dinlenmesi de A K P'lilerin tercihidir.
Bahçeli, başkanlık sistemi ve partili cumhurbaşkanlığı konusunda ise şöyle dedi.
Türkiye uzaya mekik gönderdi de buna parlamenter sistem mi engel çıkardı? Milliyetçi Hareket Partisi sistem tartışmalarının çok ciddi badirelere yol açacağını görmektedir. Başkanlık sisteminin veya fiilen uygulansa da partili cumhurbaşkanlığının ileride aşırı bedellere mal olacağı bilinmektedir.
H D P eş genel başkanı Figen Yüksekdağ konuşmasında dokunulmazlıkların kaldırılmasını öngören anayasa değişikliğini eleştirdi.
Bugün karşımızda bir suç koalisyonu vardır. Bu yasanın anayasaya aykırı olduğunu ifade edenler de, bunu iddia edenler, söyleyenler de bu suçun ortağı olduklarını unutmasınlar. Bireysel başvurular yoluyla Anayasa Mahkemesi'ne dilekçelerimizi vereceğiz ve başvurumuzu yapacağız.
Yüksekdağ, yeni Başbakan Binali Yıldırım ve kurulan altmış beşinci hükümetle ilgili de şunları dedi.
En akılda kalan sözü yolumuz Tayyip Erdoğan'ın yoludur sözüydü. Böyle bir başbakandan Türkiye'ye hayır çıkar mı Allah aşkına? Dün bir seçimlerin ardından oluşturulmuş bir kabine vardı. Bugün atanmış, sarayın merdivenlerinde hizaya dizilmiş bir kabine var ve bugün gerçek bir bakanlar kurulu değil, Sarayın kapı kulları kurulu var. Bugünkü kabine de, başbakan da, oluşturulan yeni hükümet dizaynı da tas tamam sarayın bir şubesi ve uzantısı gibi hareket ediyor ve edecek.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, kamuoyunda dokunulmazlıklarla ilgili anayasa değişikliğinin sadece H D P'liler için yapıldığına yönelik algı yaratıldığını ileri sürdü.
Efendim dokunulmazlıklar sadece H D P'liler için kaldırıldı. Hayır arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nde fezlekesi en fazla olan benim. Ben düşüncemi özgürce açıkladığımda benim hakkımda takibat yapılacaksa ben kaçacak mıyım? Ben çıkmalıyım hakimin önüne, düşünce özgürlüğünün ne kadar önemli olduğunu anlatmalıyım ona.
Kılıçdaroğlu da konuşmasında AK Parti'nin hafta sonu yapılan kongresine yer vererek yeni hükümeti eleştirdi.
Tam bir askeri disiplin, Kuzey Kore modeli. Ayağa kalk, kalkıyorlar. Otur, oturuyorlar. Ağla, ağlıyorlar. Gülün, gülüyorlar. Alkışlayın, alkışlıyorlar. Bu birinci saray hükümetidir arkadaşlar. altmış beşinci Türkiye Cumhuriyeti hükümeti değil. Birinci saray hükümetidir bu hükümet.
AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Binali Yıldırım, sık sık sloganlarla sözünün kesildiği ilk salı grup konuşmasında AK Parti olarak en önemli işlerinin ne olduğunu açıkladı.
Cumhurbaşkanımızın fiili durumla, seçimle iş başına geçmiş Cumhurbaşkanı'nın milletiyle ilişkisindeki fiili durumunu anayasaya uygun hale getirmek biz AK Parti grubunun en önemli işidir, boynunun borcudur. Diğer gruplara gelin Türkiye'nin, milletin beklentisi olan, sizlerin her seçimde de vaadiniz olan bu yeni anayasayı hep birlikte yapalım. Her zamanki gibi ipe un sererseniz biz ne yapacağımızı biliyoruz.
Grup toplantılarının dışında genel kurul ve komisyonlarda neler olduğuna da bakıyoruz. İşte bu hafta olanlar.
Türkiye-Fas Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkan Vekili Necdet Ünüvar, Fas Parlamento heyetini mecliste kabul etti. Fas'ta Türk iş adamlarının bir milyar dolarlık yatırımları, üç buçuk milyar dolarlık da üstlendikleri işler olduğunu vurguladı.
Ünüvar, Türkiye ve Fas arasında eğitim, öğrenci değişimi, kültür ve turizm alanlarında ilişkilerin geliştirilmesi gerektiğini söyledi.
H D P Grup Başkan Vekili Çağlar Demirel, mecliste bir basın toplantısı düzenledi. Toplantıda yedi Haziran seçimlerinden sonra yaşanan sürecin bir darbe süreci olduğunu söyledi.
Demirel, dokunulmazlıkların kaldırılmasına ilişkin anayasa değişikliği teklifinin kabul edilmesiyle ilgili olarak da düzenlemenin Anayasa Mahkemesi'ne taşınması için bir imza kampanyası başlattıklarını açıkladı.
İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu bünyesinde kurulan Diyarbakır beş Nolu Cezaevi İnceleme Alt Komisyonu çalışmalarına devam ediyor.
Komisyon, yirmi dört Mayıs'ta Diyarbakır cezaevinde hükümlü olarak kalan Şükrü Gülmüş'ü dinledi. Gülmüş, hücrelerde insanlık dışı işkenceler gördüklerini belirterek Diyarbakır cezaevi olmasaydı P K K denilen bir örgüt olmazdı, dedi.
Milli Savunma Komisyonu Başkanı AK Parti Düzce Milletvekili Faruk Özlü, Birleşik Krallık Kraliyet Savunma Koleji heyetini mecliste kabul etti.
Özlü, yaptığı konuşmada Milli Savunma Komisyonu'nun çalışma şeklini anlatırken yeni bir anayasayı da hazırlamayı hedeflediklerini belirtti. Özlü şöyle dedi.
Yeni dönemde parlamenter sistemden başkanlık sistemi ya da yarı başkanlık sistemine geçmeyi hedefliyoruz. Bu parti olarak önceliklerimizin arasında. Amacımız önümüzdeki dönemde Türkiye'yi zayıf koalisyon hükümetlerine maruz bırakmamaktır.
AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Binali Yıldırım yirmi dört Mayıs'ta toplanan Meclis Genel Kurulu'nda altmış beşinci Hükümet Programı'nı açıkladı.
Yıldırım konuşmasında yeni anayasa başkanlık sistemi de dahil olmak üzere yeni yönetim sistemini de belirleyecek değişikliğin AK Parti hükümetinin öncelikli konularından biri olduğunu söyledi.
Çocuklara yönelik her türlü istismarı belirlemek üzere kurulan Meclis Araştırma Komisyonu yirmi beş Mayıs'ta toplandı. Uluslararası Çocuk Merkezi'nden İnsan Hakları ve Çocuk Hakları Sorumlusu Adem Tibet dinledi.
Komisyona sunum yapan Adem Arkadaş Tibert, araştırmalara göre doksan beş yasa maddesinin, anayasada on iki maddenin çocuk haklarına dair sözleşmeye uygun olmadığını söyledi.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri Mayıs'ta milletvekili dokunulmazlıklarını ve siyasi etik kanunu konuştu. on dört ilde toplanan Küçük Millet Meclislerinde yüz otuz sivil toplum örgütü bir araya geldi.
T K M M sivil toplumla siyasetin bir diyalog platformu. Bu yüzden katılımcıları sivil toplum örgütleri olduğu kadar siyasiler, yani seçilmişler. Milletvekilleri, belediye başkanları da T K M M'nin katılımcıları.
Ne yazık ki hem vekiller hem de belediye başkanları bu ay kendilerini seçenlerle bir araya gelmeyi önemsemedi.
on dört ilde hiçbir belediye başkanı toplantılara katılmazken, Kayseri'de AK Parti Kayseri Milletvekili İsmail Emrah Karayel ve Mersin'de C H P Milletvekili Hüseyin Çamak T K M M katılımcıları arasındaki yerini aldı.
Katılımcılar toplantılara katılsa da katılmasa da küçük millet meclislerinde o koltuk sahibi gelip doldurana kadar boş kalıyor. Çünkü kimse kimsenin yerini dolduramaz. İlkelerimizden biri de bu.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri sekiz yıldır çalışmalarına devam edebiliyorsa özenle belirlediği on üç ilke sayesinde bunu yapabiliyor. Ne mi bu on üç ilke?
Kimse kimsenin yerini dolduramaz.
Oturulmayan koltuk boş kalacak. Ta ki sahibi gelip oturana kadar. Çünkü o yeri başkası dolduramaz.
Aile fotoğrafı.
Bu fotoğrafta hepimize yer var. Gelmeyen kim olursa olsun biz bir eksik kalıyoruz.
Vekil müvekkil buluşması.
Milletvekillerinin müvekkili kim? Bir vekilin müvekkiline ayıracak ayda bir gün üç saati olmaz mı?
Eşit yakınlık.
Tüm politik kuruluşlara eşit uzaklıkta değil, eşit yakınlıkta duruyoruz. Çünkü bu iş iki tarafın işbirliğiyle yürüyebilir.
Amaç üzüm yemek.
Bağcıyı dövmek değil, çok açık ve ağır eleştirebilirsiniz ama konuyla ilişkili ve çözüm üretmeye yönelik olarak.
Diyalog eşittir konuşmak artı dinlemek.
Katılmıyorum ama bağırarak değil, katılıyorum ama alkışlayarak değil. Sadece anlatmak değil, başkalarının görüşlerini anlamak için buradayım.
Hedef karar almak ve uygulamak değil.
Azınlık çoğunluğa uymak zorunda değil. Amaç diyalog, amaç en cılız sesin bile duyulması.
Söz uçar, yazı kalır.
Her ayın toplantı tutanakları ve ortak payda raporları web sitesinde yayınlanıyor, kamuya açıklanıyor.
Ademi merkezi yapı, özerk girişimler.
Ana ilkelere göre kurulan her K M M kendi işini kendi görüyor. Hepsini yöneten bir merkez yok.
Açıklık, şeffaflık.
Hiçbir şeyi örtbas etmiyoruz. Başarılar kadar olumsuzluklar da görülmeli ki düzeltilebilsin.
Belediyeler hepimizin.
Ne şu partinin ne bu partinin, onlar bize, biz onlara sahip çıkmalıyız. Çünkü belediyeler bize hizmet için var.
O büyük, biz küçüğüz.
T B M M tabii ki büyük. Egemenliğin merkezi orası. Kararları o alıyor. Ama bu kez büyük küçüğü dinlemeli, sesini duymalı.
Önyargılar giremez.
Kimliğinizle, düşünce ve inançlarınızla gelin, sadece ön yargılarınız kapının dışında kalsın.
İşte bu on üç ilke bizi sekiz yıldır ayakta tutuyor. Sivil toplumla siyasetin diyalog platformu olan Türkiye Küçük Millet Meclisleri'ni T K M M nokta net adresinden takip edebilirsiniz.
Şirin Ahmet Tekeli Hukukçuları Destekleme Vakfı, kadına yönelik her türlü şiddeti önlemeye dair aktif, uygulanabilir bir proje yarışması düzenledi.
Yarışmanın birincisi Femina Hukuk Yazılımı projesiyle Avukat Ruşen Seydaoğlu oldu. Projenin amacı, kadına yönelik şiddetle ilgili hukuki mücadelede kadın hukukçuların ortak bir ağ üzerinden bilgi ve deneyimlerini paylaşmasını sağlamak. Hedef, kadın davaları özelinde ve kadın hukukçuların kullandığı U Y A P gibi bir sistem oluşturmak.
Van Yaşam, Kadın, Çevre, Kültür ve İşletme Kooperatifi Yakakoop'un çocuk yaşta evliliklerle mücadele kapsamında yürüttüğü projeye kuaför ve berberler de katıldı.
Kuaför ve berberler dükkanlarına on sekiz yaş altı gelin saçı ve damat tıraşı yapmıyoruz yazılı kağıtlar asacak. Bundan sonra çocuklara saç yapan kuaför ve berberler hakkında da suç duyurusunda bulunulacak.
Yaka Koop Başkanı Gülmay Gümüşhan, bu tarz işbirliklerinin devamının geleceğini, sırada gelinlik satan dükkanlar ve düğün salonları olduğunu söyledi.
Yaka Koop'un yaptığı çalışmalarla ilgili tanıtım filmini YouTube üzerinden seyredebilirsiniz. YouTube'da arama kısmına Yaka Koop tanıtım filmi yazmanız yeterli.
Kamuoyunda boşanma komisyonu olarak bilinen aileyle ilgili komisyonun geçen hafta açıkladığı önerilere tepkiler devam ediyor.
Eşitlik İzleme Kadın Grubu Eşitiz bir basın açıklaması yaparak kadın ve çocuk hakları T B M M Boşanma Komisyonu aracılığıyla gasp edilmeye çalışılıyor dedi. Komisyonun kuruluş amacını da eleştirdi.
AK Parti tarafından boşanmaların önü alınamazsa sosyal bir yıkım olacağı algısının özellikle üretildiğinin altını çizen Eşitiz, Türkiye'de evlenme hızı yedi nokta yedi, boşanma hızı ise bir nokta yedi iken bir kaşık suda fırtına kopartıldığını söyledi. Komisyonun raporu ile ilgili eleştirilerin bazıları şöyle.
Komisyon, evlenmeyle sonuçlanan çocuğun cinsel istismarı durumlarında beş yıl sorunsuz devam eden evliliklerde istismarcıya denetimli serbestlik getirilmesi için ve tarafların her ikisinin de on beş yaş altında olması durumunda ise şahsi cezasızlık sebebi sayılacağına ilişkin T C K'da düzenleme yapılmasını öneriyor.
Eşitiz bu öneriyle komisyonun çocukların tecavüzcüleriyle evlendirilmesi halinde suçu ve suçluyu görmezden gelindiğini söylüyor.
Komisyon, cinsel saldırı, cinsel istismar ve reşit olmayanla cinsel ilişki suçlarında hadım uygulanmasını öneriyor. Eşitiz, mahpusun tıbbi tedaviye tabi tutulmasına ve tedavi amaçlı programlara katılmasına zaten infaz hakiminin karar verebildiğini hatırlatıyor.
Komisyon, arabuluculuk ve uzlaşma gibi alternatif uyuşmazlık çözümlerinin uygulanmasını öneriyor. Eşitiz, Türkiye'nin de imzaladığı İstanbul Sözleşmesi'ni hatırlatarak sözleşmede arabuluculuk, uzlaşma gibi yöntemlerin zorunlu uygulanamayacağının altını çiziyor.
Komisyon, altı bin iki yüz seksen dört sayılı Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Kanuna dayanan başvurularda mesai saatleri içinde mülki amir ve hakimin görevli olmasını, mesai saatleri dışında ve resmi tatillerde ise kolluk amirinin görevli olmasını öneriyor.
Eşitiz, bu öneriyle mesai saatleri içinde şiddete maruz kalan kadınlara karakolların kapatıldığını söylüyor. Eşitiz'in komisyonun önerilerine ilişkin tüm eleştirilerini s t g m nokta org nokta t r adresinden okuyabilirsiniz.
Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.